Vücut ısısı hakkında konuşmak istiyorum. Geçenlerde bir yazı okudum. Birisi aralıklı orucu sırasında gerçekten üşüdüğünü söylemiş. Bunun nedeni nedir? Bu normal midir? İster aralıklı ister normal oruç olsun, herhangi bir zamanda oruç tuttuğunuzda temel olarak vücut sıcaklığınızı düşürürsünüz. Vücudunuz yemek yemeye uyum sağladığı ve tutucu moda geçtiği için bu normaldir. Böylece enerji tasarrufu sağlar, yani bu normal. Farkına varılması gereken şey bu genellikle alışırken geçiş aşamalarında olduğudur. Ancak uzun vadede olması gerekmez. Metabolizmanızı yavaşlatmayacaktır. İnsanların yağ yakmak için vücutlarını ısıtmaları gerektiği fikrine sahip olduklarını düşünüyorum. Peki soğuk bir duş alarak sıcak havalarda olduğundan daha fazla yağ yakabileceğinizi biliyor muydunuz? Böylece tamamen iyi olacaksınız. Belki de bu geçişi yaparken sadece daha kalın giysiler giymelisiniz. Soğuğun şiddetini azaltmak ve işleri hızlandırmak için daha fazla B vitamini, özellikle besin mayası alabilirsiniz.